Yıldız şerefsizi yerimizi bulmuş ortak. Ben de babamın yanına gittim.
Senin baban mı var?
Yok, yumurtadan çıktım.
Abi hoş geldin. Ne iyi yaptın da geldin.
Hoş bulduk Gülendam. Ali Memati nasıl?
Şimdi uyudu.
İyi. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
Ne olsun abi? Birileri sıkıştırıp duruyor.
Kim sıkıştırıyor?
Niye benim haberim yok?
E sen sormadın ki.
Ortak başıma bu deliği bela ettin. Ne demek sormadın ki? Kim sıkıştırıyor seni?
Anamların evini ille satacaksınız diye tutturdular. Ama mafya mıymış neymiş?
Ayıp ayıp. Bacına mafya çöküyor, senin haberin yok.
Vay ben bacının da senin de.
Abi karnın aç mı?